Kerevize ön yargınız varsa daha önce bu tarifi denemediniz demektir. Şuna bir bakar mısın? Önce kereviz püresi. Biraz tereyağı, biraz zeytinyağı, soğan, sarımsak ve kereviz. Tuz, çok az da su. Islatılmış yağlı kağıt, altını kıs, yumuşayana kadar. Bir çay bardağı süt, çok az daha tereyağı. Bakın bu çok az. Kaynamayı gördük, altını kapatıyorum. Şimdi sıra geldi püre yapmaya. Vestel Ziyafet Blender setimin el blenderını aldım. Hazırım. Böyle işlemlerdeki püf noktası nedir biliyor musunuz? Bir anda karıştırırsanız ortalık batar. Önce tek tek, sonra hep beraber. Pürüzsüz ve muazzam oldu. Servise hazır. Ama bunu dilerseniz sebze suyu ya da tavuk suyuyla arttırıp çorba da yapabilirsiniz. Ben yanına tavuk servis edeceğim. Hmm, sulu sulu. Üf. Kıvam efsane. Hmm. Kereviz tadını sevmiyorum diyen bu tarifi kesinlikle denememiştir. Kaydet ve dene.